Merhaba merhaba. Çok heyecanlıyım. İlk defa asansöre bindim. Teyzeciğim. Teyze ne yapıyorsun? Ho teyze. Polis! Teyze sakın sıçmayı düşünüyorum deme. Ha sıçıyor lan.
Herhalde döverim ya amına koyayım. Ne yapıyorsun amına koyayım çocuğu derim. İki tokat çakarım. Ne yapayım ulan, öyle durayım mı? Ulan yarın bir gün biri soyunur. Ben bahtsız adam. Bütün manyaklar beni buluyor.
Gözümü açtım. Headline'ı gördüm. Daha da açıldı. Hayal edelim bakalım ne oluyor. At gibi hatun önce üstünü çıkardı. Sonra pantolonunu indirdi. Sonra sütyenini çıkardı. Sonra kilodunu çıkardı.
Wow. Şimdi o karşı cins McFit tarzı bir şeyse. Aman tanrım, analar neler doğuruyor. Olurum. Ama değilse o korkuyla şu moda bağlayabilirim. Ay bunlar bizi kesiyorlar.
Ablacığım ne yapıyorsun ya? Biri gelecek şimdi, kapat üstünü başını ya. Ben ineyim ben. Ben en iyisi ineyim ben. Geri zekalı mıdır nedir ya?
Hayır, ne yapıyorsun sen? Ben burada çıkarıp sallasam hoşuna gider mi? Dur evlat, daha olay senlik değil, büyükler konuşuyor. Bak hala soyunuyor. Oğlum abartma, silikon lan.
Kaçta? Peki. Lan meme mi o? Meme.
Önce bir etrafı isterim, kamera şakası mı bu diye. Orada karşımdakinde gördüğüm manzara önemli. Baktım böyle çıtır güzel bir şey. <laughs> Ya hemen soyunur. Baktım böyle çirkin lanet erkek Fatma gibi bir şey. Kapat! Orası seni. Kapa kapa. Bu ne kız? Utanmıyor mu derim.
Ben direkt Ağar ablaya bağlardım. Sinirlenirdim yani. Hayırdır burada şey mi yapacaksın sen? Neyin fantazisindesin? Bir adamla mı biz size öğreteceğiz? Bak bak soyunuyor Allah aşkına kabaya gözlüğüm kimi bozdu. Sırtındaki kıllar ne abicim ya? Ama şarap çanağına sıçacağım.
Dayıcım ne yapıyorsun sen? Dur Allah aşkına hiç çekinme yani. Ben yokmuşum gibi. Aferin sana yani, kaç yaşında adamsın. İndir Allah aşkına, komple indir, hiç çekinme. Terbiyesiz. Yok yani insanlarda ahlak diye bir şey kalmamış. Şerefsiz.
Oha, ne yapıyorsun be? Kızım şaşırma. Bak ama orada kamera var, sonra X hamster'a düşeriz. İyi günah gitti, benden salıyorum koprayı. Dola dola dola, boynuna dola. <laughs> Yardım butonuna bassana, heyecan katılım. Hayal gücünüzü sikeyim ya.
Evet. Bence de biraz fazla sıcak oldu burası. Şu kırmızı buton ne işe yarıyor?
Ne yapıyorsun? Soyunuyorsun şu an. Rica ediyorum durdurur musunuz asansörü? Teşekkürler. Ha bir de 40 yıllık pazarcıyım, böyle bamya görmedim. İyi günler.
Karşı cinsle <laughs> gayet mütevazı bir beyefendi olabilirim. <laughs> Yo yo soyunun, hiç şey yapmayın. İnsanlık hali. <laughs> Yerleri karıştırmış olabilirsiniz. Yalnız asansörde uyunabiliyor da. Gerçekten. Düğmeyi bir durdurun. Amına.
<laughs> Bozardım.
Oba! Kaça çıkıyorsunuz? 4'e mi? Ben 32'ye çıkıyorum da. İlk önce beni bir bırakıp mı gelsek? Evet efendim, biliyorum bina 10 katlı. Şimdi şu rakamların hepsine basınca 32 oldu. Şöyle gelin şu tarafa. Gelin buyurun.
Merhaba. Kaçıncı kat? Hemen basıyorum. Evet. Meryem o. Ne demek lan asansörde sigara içilmez? Zaten yeni uyanmışım da afyonum patlamamış. Valla patlatırım memelerini. Sen soyunuyorsun, biz bir şey diyoruz mu?
Asansörde ve karşımda olan bir insan bir bayan cinsi soyunuyorsa onunla hemen evlenirim. Çünkü gördüm artık bir kere. Derim çabuk toparlan, gidiyoruz hemen belediyeye. Hemen bir şimşek nikahına. Kafam rahat olur en azından. Bir daha hep bana soyunur.